Günlük konuşmalarda sıkça duyabileceğiniz du coup ne anlama gelir? Hadi gelin hep beraber bakalım. İlk olarak bir sebep-sonuç ilişkisini vurgulamak için kullanabiliyoruz. Örneğin il pleuvait, du coup, on est resté à la maison. Dediğim gibi du coup genellikle konuşma dilinde kullanılıyor. Yazı dilinde du coup yerine ainsi, par conséquent veya de ce fait gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Onun dışında du coup bir cümleye başlarken veya bir konuya geçiş yaparken de kullanılabiliyor. Örneğin et du coup tu fais quoi ce soir? E bu akşam ne yapıyorsun demiş olduk. Yani aslında pek bir anlamı yok. Sadece cümle başında konuya geçiş yapmak için kullandık. Du coup tic de langage, yani konuşurken tik olarak da kullanılabiliyor. Yine pek bir anlamı yok aslında. Sadece bir düşünceyi toparlarken, zaman kazanmak için, aradaki boşluğu doldurmak için kullanıyoruz. Örnek vereyim hemen. Donc hier, on est allé au resto et du coup, je sais pas, c'était sympa mais un peu cher. Gördüğünüz gibi aradaki boşluğu doldurmak için, yani duraksamamak için kullandım aslında. Et du coup, je sais pas falan gibi kullandım. Bu tarz tic de langage'lar görülebiliyor Fransızca'da. Örneğin bah du coup, ouais c'est ça. Yani şey öyle işte demiş olduk. Günlük dilin bir parçası olduğu için bu tarz tic de langage kullanımları aslında konuşmanızı biraz daha doğal hale getirebilir, evet. Ama resmi bağlamlarda, resmi ortamlarda kullanmıyoruz çok fazla ve bunlara dikkat ediyoruz tabii ki. Önemli olan etkili bir şekilde, doğal bir şekilde iletişim kurabilmek. O yüzden ara sıra kullanılabilir ama tabii ki çok sık da kullanmıyoruz, dikkat ediyoruz.